Ay amına gitti beni vurdu ya.
Ya yalanlara bak. Ya bu ne? Bak kapı.
Zehir devre dışı. Elveda. Zehir perdesi indi.
Solda biri galiba.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Helal.
Bu arada Nehir de var. Memo Nehir'i vuracak.
Öldü.
Çak bence.
Çak.
Bakalım herkes. Zehir perdesi indi. Bir düşman kaldı.
Last.
Zehir perdesi indi.
Oy. Helal lan. Operatör önümde.
Bir düşman kaldı.
Nice. 3v1.
Perdesi indi. Dolduruyorum.
Kaç helal helal.
Helal. Beş
O da solda.
Bir dakika.
Jet 87. Öldü. Sage bakıyor.
Ay ay ay.
Yerleştirildi.
Çok az altında altında. Cenab. Biriniz oturun.
Çözüyorum çözüyorum.
Cenab backside'a bak.
Koru koru.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Kapıyı açtı, kapı açtı, kapı açtı bir tane. Kapı açtı.
Aldım bir.